Herkese merhaba. Türkçe Secretler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hazal Kaya ve Çağatay'ı konu alan bir video ile geldim. Tüm detaylar videomda mevcut. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak bana daha fazla destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim ve hadi videoma geçelim. Eğlence sektöründe şok dalgaları yaratan bir açıklamayla Hazal Kaya nihayet sessizliğini bozdu ve hayranların heyecanla beklediği haberi doğruladı. Karizmatik oyuncu Çağatay'dan başkası ile ilişkisi yok. Aylarca süren spekülasyonlar ve medyada dolaşan sayısız dedikodunun ardından, büyüleyici performansları ve ışıltılı çekiciliğiyle tanınan Hazal Kaya, bu sevindirici haberi sosyal medyada hayran kitlesiyle paylaştı. Hazal Kaya, bir dizi samimi fotoğrafın eşlik etti. Samimi bir gönderiyle Çağatay'a olan aşkını ilan ederek Türkiye'nin en ateşli ünlü çiftlerinden biri olma statülerini pekiştirdi. Bu duyuru, ikiliyi uzun süredir hem ekranda hem de ekran dışında yayınlayan hayranlar için hoş bir sürpriz oldu. Hazal Kaya ve Çağatay, ekrandaki harikulade kimyalarıyla ilk kez izleyicilerin kalbini fetheden hit dizi Feriha'da yer aldı. Sevilen karakterler sırasıyla Feriha ve Emir'i canlandırdı. O zamandan bu yana, inkar edilemez bağlantıları ve elle tutulur kimyası, gerçek hayattaki aşk söylentilerini alevlendirdi ve hayranların ilişkilerinin gerçek doğası hakkında hevesle spekülasyon yapmasına neden oldu. Artık Hazal Kaya'nın samimi açıklamasıyla hayranlar, ekranlardaki en sevdikleri çiftin gerçek hayattaki bir aşk hikayesine dönüşmesiyle nihayet sevinebilirler. Ortak oyunculuk tutkusundan birbirlerine duydukları hayranlık ve saygıya kadar. Hazal ve Çağatay'ın ilişkisi, aşk, kahkaha ve unutulmaz anlarla dolu fırtınalı bir romantizm vaat ediyor. Hayranlar yeni ortaya çıkan çift için sosyal medyayı sevgi ve destek mesajlarıyla doldururken, Hazal Kaya ve Çağatay yeni buldukları aşklarının tadını çıkarıyor. Ve birlik.